İslam'da şefaat nedir? Bunu beyan edelim. Sonra bu mevzuyla alakalı konuları inşallah beraber işlemiş olalım. İslam'da şefaat, ahiret günü bir kısım günahkar müminlerin günahlarının affedilmesi, itaatkar müminlerin de derecelerin ve mertebelerinin yükselmesi için peygamberlerin, Allah dostlarının ve büyük zatların Mevla'ya niyazda bulunması, ricada bulunmasına şefaat deniyor. Hadis-i şerifte de bu şefaat makamı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ile e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam için geçiyor. Şöyle ki Nesai'de geçiyor bu hadis-i şerif. Daha önceki hiçbir peygambere verilmeyen beş şey bana verildi buyuruyor Resul-i Ekrem Aleyhisselam. Her bir peygamber kendi kavmine gönderildi. Allah Celle Celaluhu beni kıyamete kadar gelecek olan bütün kavimlere peygamber olaraktan gönderir. Nitekim son peygamberdir. Ganimetler bana helal kılındı. Daha önceki ümmetlerde savaştan elde edilen ganimetler tamamen Beytülmal'e kalıyor. İnsanlara, savaşa gidenlere dağıtılmıyordu. Ama bu ümmette e, be, e, ganimetler, elde edilen mallar e, o zaman işte emir mümini tarafından insanlara dağıtılabiliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam zamanında da dağıtıldığını görüyoruz. Yeryüzü bana diyor mescit kılındı. Herkes nerede isterse orada namazını kılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dan önceki ümmetlerin bazılarında ibadetler sadece belli yerlerde oluyordu. Yani diyelim bir mabet var, herkes oraya gelecek. Tarlada, bağda, bahçede, iş yerde olsa, farklı bir yerde de olsa ancak ibadetin kabul yeri orası, oraya gelecek, orada ibadet edecek. Hakikaten bu çok zor bir olay. Bugün adam evinin dibindeki camiye gidemiyor. Evinin dibindeki mahallenin öbür tarafındaki camiye gidemiyor. Bir de düşünün, yani bunun karı var, kışı var, kıyameti var, sıcağı var, yazı var. Evinde olmuyor. Başka bir yerde olmuyor. Sadece ibadet belli yerlerde oluyor. Bu da bu ümmetten kaldırıldı. İstediğin yerde namazını kıl. Sağlıklıysan sağlıklı namazı kıl. Hastaysan hasta namazı kıl. Evinde kıl, tarlanda kıl, bağında kıl, bahçende kıl, ofisinde kıl, iş yerinde kıl. İstediğin yere de yerde eğer orada bir necaset yoksa namazın ibadetini yap. Bir, bir sorun yok. Yine bir aylık mesafeden bir korkuyla yardım olundum. Ee, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a Allah Celle Celaluhu öyle bir heybet vermişti ki düşmanları onun daha ismini duyduğu zaman da korkardı. Aslında bu özellik, bu özellik peygambere tabi olanlar için de yine aynı şekildedir. Bizim ecdadımız Osmanlı'dan Avrupalı korkmuyor muydu? Daha hareket etmeden.
Hareket etmeden ne kadar Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a benzenirse Allah Resul-i Ekrem Aleyhisselam'da olan o tesiri mutlaka ona da verecek. Sonra şefaat yetkisi bana verildi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a şefaat yetkisinin verildiğini görüyoruz ve bu Peygamber Efendimiz'e verilen şefaat yetkisinin Kur'an'daki karşılığı makamı Mahmud'dur. Ne demek? Övülmüş makam, kıymetli makam. Bununla alakalı ayet-i kerimede şöyle geçiyor. Hatta şu ayet Peygamber Efendimiz'e soruldu. Ve minel leyli fetehecced bihi nafileten lek. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e buyurdu ki İsra suresine geçiyor bu ayet-i kerime. Ey Habibim, gece kalk, sana mahsus bir nafile olarak namaz kıl. Peygamber Efendimiz'e gece namazı vacipti. Hatta bir rivayete göre gece namazı farzdı. Ondan sonra bu farziyet kaldırıldı. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a Mevla gece kalk namazını kıl buyuruyor. Ve sonra Asa en yeb'atheke rabbuke makama mahmude ve ümitli ol ki Allah seni o yüksek makam, övülmüş makam manasına gelen makamı Mahmud'a çıkaracaktır, gönderecektir, yükseltecektir. Ayet-i kerimede asa kelimesi geçiyor. Ümitli ol. Allah'tan um. İşte bu ümitli ol kelimesi hakkında ulema buyuruyor ki hepsi ittifak ediyor ki burada bir kesinlik ifadesi vardır. Genelde ayet-i kerimeye baktığımız zaman da ümitli ol, umut et, bekle de biraz sanki olabilir de olmayabilir de manası var. Fakat ulema ittifak ediyor ki hayır, burada kesinlik manası var. Neden? Neden? Çünkü ayet-i kerimede geçen asa kelimesi ümitli ol, bekle, Allah sana verebilir, verecektir tabiri kesinlik ifade ediyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu bir kulunu ümide düşürüp ondan sonra onu mahrum bırakmaktan ona Mevla yakışmaz. Mevla ümit verip sonra o ümitten mahrum bırakmak Mevla'nın şanına yakışmayacağı için diyorlar ki buradaki kelime her ne kadar kelime itibarıyla bir kesinlik ifade etmese de hele ki hele ki bir de bu ümit verilen kişi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ise bu kesinlik arz etmez mi?
Ümit verilen, vereceğim, ümit et, umutlu ol, dile denen kişi eğer Resul-i Ekrem Aleyhisselam'sa anlıyoruz ki bu makam Peygamber Efendimiz Aleyhisselam verildi. Hatta Tirmizi'de şöyle bir e, ibare geçer. Bu ayet-i kerime makamı Mahmud, yani övülmüş, gıpta edilmiş, herkesin özeneceği güzel makam. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a sorulduğu zaman da ey Allah'ın Resulü bu nedir? Bu ayet-i kerimenin manası nedir denince Peygamber Efendimiz kâle şefaatü buyurdu ki şefaattir. Şefaat ne demekti? Az önce beyan etmiştik. Günahkar kulların günahlarının affedilmesi, itaatkar kullarının da makamlarının daha fazla yükseltilmesi için peygamberlerin, Allah dostların Mevla'dan, Mevla'nın izniyle ricacı olması. Yine Mevla müsaade ederse. Demek ki biz de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bu sunulacak yüksek makamın inanıyoruz ki her ezan duasında Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın bu makamı Mahmud makamına kavuşacağına inanıyoruz ki her ezan duasında ve va'thu makama mahmudenillezî vaat ediyoruz. Ya Rabbi, Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a makamı Mahmud'u vaat etmiş olduğu makam Mahmud'u ihsan ile diyoruz. Neden? Çünkü buradan bize de bir menfaat var. Eğer Resul-i Ekrem Aleyhisselam bu makamı Mahmud makamına gelirse ki ileride bunu göreceğiz, çok bize de büyük bir menfaati olacak. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu ezan duasıyla alakalı ki ezan duasının sonunu az önce size okudum. Bu ezan duasını kim okursa, ezandan sonra kim bu duayı okursa şefaatim ona vacip olur diyor. Bunu ezberleme çalışalım. Çok kısa bir duadır bu. Efendime söyleyeyim. Kim bu ezan duasını ezberler, ezandan sonra da bunu yaparsa şefaatim ona vacip olur buyuruyor. Hatta ezan bittiğinde biz bu duayı yapmakla beraber Ya Rabbi peygamberine vaat etmiş olduğun makamı ver demekle beraber Peygamber Efendimiz'e olan sevgimizi tekrardan ortaya koymuş oluyoruz ve böylece de biiznillah o dualar sebebiyle yarın ahirette şefaate de mazhar olabiliriz. Şimdi dedik ki Peygamber Efendimiz'e bir şefaat hakkı verilecek, daha da var. Fakat Peygamber Efendimiz'e şefaat hakkının verilmesiyle alakalı hem Buhari'de hem Müslim'de bir hadis-i şerif var. Çok müjde bir hadis-i şerif. Çok güzel bir hadis-i şerif. Biz eksiği noksanı olan müminleri neşelendirecek, ibadeti tam olanları da yine neşelendirecek bir e, hadis-i şerif. Biliyorsunuz hiç kimse cennete amel ile gidemez. Yani bizim amellerimiz hangi nimetin karşılığını verebilir? Hangi nimetin? Veremez. Ancak Mevla'nın fazl-ı keremiyle gideriz. Fakat şu da bir kesin ki ilk baz alınacak şey amellerimizdir. Şimdi bakınız, Ahiretten Resul-i Ekrem Aleyhisselam beyan ediyor. Kıyamet günü müminler bir yerde durdurulacak. Öyle dayanılmaz bir sıkıntı olacak ki, öyle bir sıkıntı olacak ki artık müminler şunu der hale gelecekler. Yani bir an önce hüküm verilsin, cennetliksek cennete gidelim, cehennemliksek cehenneme gidelim diye böyle, yani yeter ki oradan kurtulalım, yeter ki bu sıkıntıdan kurtulalım diye artık bu hale gelecekler. Bu iş bitsin, bir an önce ayırt etme olsun diye. Peki, şimdi Allah'a bunu söyleyecekler ama e, kullar Mevla'nın manevi huzuruna gitmeye cesaret edemiyorlar. Gidiyorlar Adem Aleyhisselam'a buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Adem Aleyhisselam'a gidiyorlar. Sen diyorlar insanlığın babasısın. Allah seni ilk yarattı. Seni cennetine yerleştirdi. Ondan sonra sana e, isimleri öğretti. Melekleri sana secde ettirdi. Allah'a gitsen, durumumuzu arz etsen, bizim hakkımızda ne hüküm verilecekse bu hüküm verilsin deyince Adem Aleyhisselam diyor ki lestu hünakum, ben buna layık değilim. Yani ben bunu söylemeye layık değilim. Bu makama, bu huzura çıkmaya layık değilim. E peki nasıl olacak? Diyor ki siz ilk nebi olan Nuh Aleyhisselam'a gidin. İlk nebi. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de kavmiyle mücadelesinden bahsedilen ilk peygamber de Nuh Aleyhisselam'dır. Ondan evvel kavmiyle mücadele eden peygamberlerin hayatından bahsedilmez. Çünkü putçuluk ve benzeri şeyler Nuh Aleyhisselam ile beraber başladı. Nuh Aleyhisselam'a geliyorlar yine aynı şekilde. Nuh Aleyhisselam diyor ki lestu hunakum, ben buna layık değilim. Siz Halilur Rahman olan İbrahim Aleyhisselam'a gidin. Milletlerin babası, büyük peygamber. Resul-i Ekrem buyuruyor, insanlar İbrahim Aleyhisselam'a gelir. İbrahim Aleyhisselam da lestu hunakum, ben der bu vazifeye layık değilim. Peki nasıl olacak? Siz o zaman Allah'ın kendine Tevrat verdiği ve Allah'ın kendisiyle konuştuğu Hazreti Musa'ya gidin. Ululazm peygamberlerden. Musa Aleyhisselam'a gelirler. Yine aynı cevabı alırlar. Musa Aleyhisselam der ki Allah'ın ol emri ile yaratılan ve beşikte konuşturduğu İsa Aleyhisselam'a gidin. O da ulul azim peygamberlerden. İsa Aleyhisselam da der ben buna layık değilim ve der ki İsa Aleyhisselam gelmiş ve gelecek tüm günahları affedilmiş olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a gidin.
Ondan sonrasını Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle anlatıyor. İnsanlar bana gelir. Durumlarını anlatırlar. Ben Rabbimden, zamandan ve mekandan münezzeh olarak manevi makamında görüşmek üzere izin isterim. Ve secdeye kapanırım. Secdeye kapanırım. Allah beni dilediği kadar secdede tutar. Sonra irfa Muhammed'u. Ey Muhammed başını kaldır. Ve kul tusma. Söyle dinleneceksin. Veşfa tüşefa. Şefaat et, şefaatin kabul edilecek. Bu hadis-i şerif Kütüb-ü Sitte'de iki kitapta birden geçiyor. Bazı böyle şefaat inkarcıları vardır. Şefaat inkarcıları onlara okunacak olan hadis-i şeriflerin bir tanesidir. O zaman diyor ben secdeden başımı kaldırırım ve Rabbimin bana öğrettiği şekil ile onu hamd ederim, onu tesbih ederim, onu överim. Rabbim bana bir hudut koyar ve ben onun manevi huzurundan çıkarım. O kadar kişi, kişiyi cennete girdiririm. Sonra tekrar secdeye kapanırım. Yine Rabbim istediği kadar beni bekletir. Başımı kaldırırım. Sonra Rabbim buyur, e, iste der, iste der. Ben de talebimi söylerim. Tekrardan bir kısım müminleri yine cennete aldırırım. Ta ki diyor bu hal bu hal Kur'an'ın hapsettikleri hariç diğer insanlar çıkıncaya kadar devam eder. Kur'an hapsettikleri kim? Kafirler. Yani bakınız ebedi kalmaları hüküm olunmuşların haricinde diyor Resul-i Ekrem herkesi çıkarırım diyor. Mevla'nın fazl-ı keremi bu. Ama e şimdi de çıkarır ama şimdi eğer sende, senin hayatında, senin üzerinde, maneviyatında Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın tanıyacağı alametler varsa tanırsa seni çıkarır. Bir. İkincisi Allah gösterirse çıkarır. Allah göstermezse seni beni Resul-i Ekrem göremez. Bir şey de olmaz. Ancak Allah gösterirse. Onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a diyoruz ya ittiba önemli, sünnet önemli. Sen en çok sana benzeyenle kafa uyuşturursun. Ya bir adres soracağın zaman da bile şöyle bir bakarsın. Aa da şu namazın niyazı bir adama benziyor. Bu bizden belli, bu bizden. Ona sorarsın. Bakın Resul-i Ekrem Aleyhisselam ben diyor cehennemde hiç kimse kalmayıncaya kadar veya cehenneme isim yazılmış olanlara şefaat edeceğim. Ve işte bu makamda Makamı Mahmud olaraktan geçiyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselam yine Tirmizi'ye geçen bir hadis-i şerif. Her bir peygamberin kabul olan bir duası vardır. Her bir peygamber bunu dünyada kullandı. Ben bunu yarın ahirette şefaate kullanmak üzere sakladım diyor. Yine bu hadis-i şerif Tirmizi'de geçiyor. Ne kadar ümmetine düşkün bir peygamber. Zaten ayet-i kerimede de öyle geçiyor ya. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Sizin içinizden diyor Allah Celle Celaluhu bir peygamberse gönderdim. Azizun aleyhi ma anittum. Sizin sıkıntıya düşmeniz, sizin darlanmanız, sizin üzülmeniz ona çok ağır gelir. Harisun aleyküm, size çok düşkündür ve üzerinize çok titrer. Elhamdülillah. Yine başka bir ayet-i kerimede Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın yarın ahirette çok büyük imtiyazlara, imtiyazlara nail olacağını başka bir ayet-i kerimede yine görüyoruz. Ve leseyfe yutike rabbuke fetarza. Nerede geçiyordu bu? Kur'an'ın sonlarına doğru. Ve leseyfe yutike rabbuke. Heh, Dua suresine geçiyor. Bakın arada Mevla diyor ki ve leseyfe yutike rabbuke fetarza. Allah sana ne istiyorsa, ne istiyorsan Allah sana verecek, sen de razı oldum Rabbim diyeceksin. Evet, şefaat makamı Resul-i Ekrem Aleyhisselam verecek. Fakat o da ancak sadece bu şefaati müminlere kullanacak, kafirlere şefaat yoktur. Hatta bununla alakalı Ebu Talip biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'e çok iyiliği olan bir zattır. Çok. Çok korudu, çok muhafaza etti onu. Onun zamanında kolay kolay ona dokunamadılar. Son anları Ebu Talip son nefesini verecek. Resul-i Ekrem şöyle diyordu. Ya ammi, ey amcacığım, kul la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ey amcacığım, sana şefaat etmeme sebep olacak ve Müslüman olmana sebep olacak şu kelimeyi söyle. Son an. Bir taraftan da müşrikler, ey Ebu Talip, sen atalarının dininden mi dönüyorsun? Senin gibi adama bu yakışır mı? Sen bizim kavmimizin reisiydin diyorlar. Ve maalesef iman etmedi. Ebu Talip iman etmedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam orada amcasının vefatından sonra şöyle dedi Peygamber Efendimiz: mağfiretten nehyolunmadıkça senin için Allah'tan mağfiret dileyeceğim ey amcacığım. Hemen ayet-i kerime geldi. Tövbe suresi yüz on üçüncü ayet-i kerime. Estağfurullah.
Ve mâ kâne linnebiyyi vellezîne âmenû. Hem peygambere hem de iman edenlere uygun olmaz. Ne? En yestağfiru lil müşrikîn. Kafir olarak ölmüş olan bir kişi hakkında rahmet dilemek, merhamet dilemek, şefaat talep etmek, af talebinde bulunmak uygun olmaz. Velev kânü uli kurba. Yakın akrabası olsa bile. Ey Habibim, yakın akraban olsa bile o iman nurunu elde edemediğinden dolayı sana en çok iyiliği de olsa onun hakkında af dileyemezsin. O kafirlik öyle bir kötü bir şeydir ki cehennem ateşi onu yakmakla temizleyemiyor. Müminin imanı olduğunda ne kadar günahkar olursa olsun ateş onu temizliyor ama eğer kafirse kafirliği ateş hiçbir zaman temizleyemiyor, ebedi devam ediyor. Tabii kıymetli cemaat-i Müslümin, şu bir gerçektir ki şefaatin var olması bizi gevşekliğe sevk etmeyecek. İşte peygamberlerin şefaati var, Allah dostlarının şefaati var. Bu bizi gevşekliğe sevk etmeyecek. Neden? Yarın ahirette ilk baz alınacak şey amellerimizdir. Eğer amel yoksa, amel eksikse iş sıkıntılı. İlk baz alınacak olan amellerimizdir. Öyle kesinlik yok. Hem amel etme hem amel yok, bir şey yok. Ben falanın şefaatiyle kurtulurum, falan tekkenin çorbasını içtim, falan şeye girdim, falanı onun elbisesini tuttum, bunun işte efendim takkesini tuttum, öyle bir şey yok. İlk bakılacak olan ameller, bakılır ameller güzelse, elinden gelen gayreti göstermişse, bir de böyle gizli amelleri de varsa, e, yapmış olduğu farzların haricinde bir de böyle gizli amelleri varsa onun için şefaat umulur. Hatta İmam-ı Gazali Hazretleri şöyle buyuruyor. Şefaat beklentisine girerek nasıl olsa yani ben birçok müminlerden daha iyi durumdayım. Ben şefaat hak etmeyeceğim de. Kim şefaat hak edecek yani? Yani birçoklarından daha iyi durumdayım diyerekten e, kişi takvayı bıraksa, günahlara dalsa, ibadeti bıraksa bu kişinin hali aynı doktor akrabası olup ona güvenip de kendisini tehlikeye atan adamın durumuna benzer. Evet, senin bir doktor akraban olabilir ama o doktor akraban her bir hastalığın tedavisi hususunda işe yaramayabilir. Sen şimdi bir sürü hastalıkları kaptın, hiç dikkat etmedin. Tansiyon, şeker, kolesterol hepsi var. E bir tane benim işte doktor tanıdığım var. Belki bir sana faydası olabilir ama hastalığının tamamına faydası olamaz. Allah Celle Celaluhu kulunu temkinli istiyor, tedbirli istiyor. Önce Allah'a güvenmesini, amellere güvenmesini, sonra da ahirette Mevla ona bir şey nasip ederse o da onun için bir mükafat olmuş olur. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimizin şefaatini cümlemizi mazhar eylesin.